Boş. Daha niye inanmıyor ha? Ders bir. Ha. Dövüşün ilk kuralı, bıçağı tutmak değil, bıçağı tutanın karşısında durmaktır. Bıçağı tutan değil, bıçağı tutanın kalbini tutan bilir zamanı asmama değil ona sorarım saati derim ki vakit geldi mi vakit geldi mi eski ile yeni arasındaki fark kardeş yeterince dövüştüysen çok sevdiysen o keseden yaşadıysan çok pişman olduysan vaktin geldiğini de bilirsin. Şimdi ne diyeceksin sahibine? Kaya eve getir. Eve getir Kaya. Bugün bütün kuralları çiğniyoruz. Dicersem gelir misiniz? Size bir şey göstereceğim. Lütfen. Şu istasyon saatine bakar mısınız lütfen? İki. Saat iki. Anadolu treni. 8 Eylül 1971. Özel bir anlamı var mı o anın? Olmaz olur mu? Hayatınızda ölesiye değiştirmek istediğiniz bir an olmadı mı hiç? Oldu. O anı geri getirmek için çırpınmadınız mı? Hala çırpınıyorum. O yüzden buradayım. konuşuruz. Ben şimdi izninizle o anı değiştirmeye gidiyorum. Sonunda. Bana şans dileyin. Hoş geldin Ramiz abi. 30 yıldır kıpırdamadan bekledim seni. Son sözü yine sen söyle. Gözümün içine bak abi. De bana. Vakit geldi mi? Bu değil Kaya. Yanlış adam getirmişsin. Yok artık. Bundan sonra kurşunun bende. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım. Her gün bekle beni. Nereden geldiğini görmeyeceğim bile. Bundan sonra... ...av sensin. Al. Katilin. Demuz. Ha. Bu da... ...kalanı. Kesti. İşaret parmağımı kesti beni. Bu da hainin. Gücünü kullandın, yenildin. Şiddet kullandın, yenildin. İhaneti kullandın, yenildin. Ezel Bayraktar. Ramiz sizi iyi yetiştirmiş. Sahi o nerede? Bundan böyle dayıyla aranızda hep ben varım. Ama o zaman zevki çıkmaz ki. Dayının size son dersini getirdim. Neymiş o? Ali. Ali. Ömer'miş o. Ezel Ömer'miş. Nereden biliyorsun? Söyledi mi sana? Ne olacak şimdi Ali abi? Ha? <laughs> Ömer yaşıyormuş oğlum. Ne olacak şimdi bize? Hı? Bahar'ın Parmağın var mı? Doğruyu söyle Cengiz. Parmağın var mı? Hayır, hayır yemin ederim, <laughs> yemin ederim yok Ali, yok öyle bir şey. Ya ya ya, ya yok olur mu öyle şey öyle abi? Bahar ya o, Bahar İzletti bana. O izletti bana. Hiçbir şey yapamadım, Yanınıza gelmek istedim. Ya ne olur inan. Biz şimdi birleştiniz değil mi? Sen Ömer'le oldun yine. Affetti sene değil mi? Eşen'e de affedecek bak görürsün. Bir ben mi kalacağım? Hı? Ali. Ali abi. Ne olacak bana Ali abi? sen sonunda cezanı bulacaksın. Ben niye kabul edeyim ki böyle bir şey? Çünkü buradayım. Bugün her şeyin biteceğini zannediyordunuz. O yüzden en önemli kuralı bozdunuz. Hiçbir şey size bağlanmıyordu. Hiçbir şey size ulaşamıyordu. Ama bugün evinizin kapıları açıldı. Bugün dokunulmazlık kırıldı, Kenan Bey. Akıllıca. Kazanacağınızdan en emin olduğunuz an, en savunmasız olduğunuz andır. Bunu da mı Ramiz öğretti size? O benden. Polisi aradım, geliyorlar. Kabul mü? Ben haklıyım Ezel. Haklı olan taraf benim o değil. Bana inanmıyorsunuz ama bir gün anlayacaksınız. Ben haklıyım. Biliyorum. Son ders o zaten. İntikam alayım diye kimlere zarar veriyoruz? Neler yapıyoruz? Kime dönüşüyoruz? Nerede duruyoruz? Burada. bis Sen istedin diye bir şey yapmadım Ömer. Sen dedin diye. De. Bağırın katili be abi. Ben yanayım. Ama içeri girip bitireyim mi şu işi? Ali. De abi. Bana bir daha Ömer deme. Sizinle yarım kalmış bir işimiz var. Onu bitirelim. Eşan, ona da sıra gelecek. Peki. Geleceksiniz artık görmeye. Arada. Ali sen dürümleri getiresin. Ne abi? Sen de iskambilleri kaparsın, ha? Hı? Eski günlerdeki gibi. Belki baştan başlarız, ha? Olmaz mı? Imkansız mı? Hı? Olur be. Yaparız biz be. Hı? Ne oluyor? Kamil Çalıcı'yı öldüren adam bu. Bağır Tezcan'ı da öldürdü. Kandırılır Ecebi de bu öldürmüş. İtiraf ettim. Cengiz Atay'ın üstüne nasıl suç attığını. Hapishaneden öldürmek için kaçırdığını. Ömer. Özgür müyüm Ömer? Teslim olacaksın. Sonra mahkemeye gideceksin, salacaklar seni. Niye yaptın? imkansız, unutmam imkansız, sevmem imkansız, vazgeçmem imkansız, kaybetmem imkansız. Oldu mu? Benimle gelir misiniz lütfen? Size bir şey göstermek istiyorum. Sever misiniz çiçeği böceği? Ben bayılırım. Ah. Niye geldik buraya? Ben bunu geçen sene ektim. Birden bire hastalandı. Bütün yapraklarını döktü. Şimdi bakar mısınız? Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bakın şuna bakın Allah aşkına. Evet. Bunu da iki gün önce diktim. Kız kardeşinizin öldüğü gün. Bu bahçenin en güzel çiçeği olacak. Kız kardeşiniz gibi. Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz? Önce siz. Siz ne istiyorsunuz? Küçük kardeşim vuran adamı istiyorum. Kim vurmuş? Bilmiyorum. Ramiz Kara Eski diye birini biliyorum. Onun yanında... ...Ezel diye birini biliyorum. Elimde ne varsa aldıklarını biliyorum. Benim hakkımda ne biliyorsunuz? Onların düşmanı olduğunuzu biliyorum. Kocama yardım ettiniz. Onu biliyorum. Sizin her şeyi yapacak güçte biri olduğunuzu biliyorum. Kimse her şeyi yapamaz Ayşe.